Sevgili dostlar merhaba, ben Şükrü Özgür. Bugün 19 Ekim 2025 Pazar günü bir izleyicim sormuş, demiş ki acaba fiziki gümüş mü alayım, fon gümüş mü alayım yoksa gümüş ETF'i mi alayım borsada olan? Ben demiş bu yatırıma yeni başladım, sizi izliyorum, bana yardımcı olursanız sevinirim. Tabii ki ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi birlikte fiziki gümüş mü, fon gümüş mü yoksa gümüş ETF'i mi, hangisini almaya karar vereceğiz? Birlikte değerlendirelim. Bir kere elimizdeki gümüş düşündüğümüzden daha az kazandırıyor olabilir. 3 popüler gümüş yatırımın gizli risk ve getiri farklarını birlikte inceleyelim. Vergi var, aralarında vergi farkı var, saklama var ve kur farkı var. Bu üç sorun gümüş yatırımının net getirisini nasıl eritiyor ya da etkiliyor? Cevabını bu videoda bulacaksınız dostlar. Eğer bu rakamlara Sharpe oranı, beta oranı, Sortino gibi bakmadan gümüş alıyorsanız burada da bir riskle karşı karşıyasınız. Bu oranları da inceleyeceğiz. Yani risk oranlarını, hangi gümüş en rasyonel seçim bu videoda öğreneceğiz dostlar. Mesela gümüş yatırım türü borsa yatırım fonu var. GMSTRF diye geçiyor. Gümüş Katılım Fonu. FMG Gümüş Portföy Gümüş Serbest Fonu var. Bir de fiziki gümüş, gümüş külçe granül olarak satılıyor. Borsa yatırım fonu GMSTRF bir borsa yatırım fonu. FMG QNB Portföy Gümüş Serbest Fonu. Bu da serbest şemsiye fonu. Bir kere borsa yatırım fonu bankanızın hisse senedi işlemlerinden alıyorsunuz. Yani GMSTRF'yi bunu yansıtma olarak yapacağım biraz sonra. Bunu borsanızın hisse senetleri işlemlerinden alıyorsunuz. FMG QNB Portföy Gümüş Serbest Fonu ise gene bankanızın yatırım fonları işlemlerinden alıyorsunuz. Fiziki gümüşü külçe granülü ise bunu da ister kuyumcudan alabilirsiniz. İsterseniz gene bankanızdan, bazı bankalar fiziki gümüş olarak satabilir. Faizsiz bankacılık yapan firmalar fiziki gümüş teslimatı yapabilir. Bunun içinde ayrıca bir video çekebiliriz. Alım satım kolaylığı olarak üçünü değerlendirdiğimizde mesela gümüş katılım fonu, borsada her saniye alınıp satılan gümüş katılım fonunu almak ve satmak saniyeler sürüyor dostlar. Hisse senedi gibi BIST'ten işlem yapabiliyorsunuz. Tüm aracı kurumlardan alabiliyorsunuz.
Aynı zamanda teknik ve temel analizinde yapabiliyorsunuz. Fonlarda teknik analiz zor yapmak. Yani yapmak kolay da teknik analize cevap vermesi biraz çok düşük ihtimal. Yani bilemiyorum yüzde kaçtır. Normal hisse senetlerinde, emtialarda bile %50-60 ise fonlarda herhalde içinde bir sürü şey var. Çok daha düşük diye düşünüyorum. Peki FMG fonu yani TEFAS fonunda gene kolay. Yalnız T+1 ve T+2 valörü var. Aracı kurumlar ve bankalardan alıyorsun. Yani genellikle bir paranızı yatırıyorsunuz ilgili banka ya da portföy şirketine. Bir günde gümüş fonu hesabınıza geçiyor. İki günde de paranız hesabına geçiyor. Bunun borsa hisse senedinde GMSF borsa ETF'inde vergi ve stopaj yok ama FMG'de %17,5 stopaj var dostlar. FMG'yi niye seçtim? FMG bir aylıkta ve bir yıllıkta en çok getiren TEFAS gümüş fonu olduğu için seçtim dostlar. Fiziki gümüş ise fiziki gümüş almak zor ve zahmetli. Kuyumcular, darphane ve dolaşıyorsunuz. İşte bir de tabii altına göre daha ucuz olduğu için taşıma derdi var, saklama derdi var. <laughs> Yani toprağa kazıp gömme derdi var. Bir sürü dert var dostlar. Onun için öyle bir sıkıntı var. Vergi olarak baktığımızda bir stopaj avantajı var şeyde GMSTRF'de. FMG fonunda %17,5 stopaj var. Fiziki gümüşte gelir vergisi olabilir. Onu tam şey yapamayacağım. Yani 2 yıl elde tutma şartı falan olabilir. Yani tabii ama kayıt içindeyse, tabii fiziki gümüşte alıp satımda, fiziki altında genelde kayıt içinde olmuyor. Onun için yastık altı diye tabir ediyor. İşte 300-500 milyarlık yastık altında altın var, gümüş var vesaire deniyor. Saklama olayına baktığımızda saklama derdi borsa ETF'inde, GMS TRF'de saklama derdi yok. Dijital varlık olduğu için Takasbank'ta tutuluyor. Gene fonlarda da FMG fonda da saklama derdi yok. Dijital varlık olduğu için fonun portföyünde tutuluyor. Fiziki gümüşte yüksek saklama riski, maliyeti, kasa, özel depo veya evde tutma veya <laughs> bahçede kazacaksınız. Derine kazacaksınız. Bir de işaretleyeceksiniz. Bir de nereye kazdığınızı bileceksiniz. <laughs> Sıkıntı büyük yani. Kazarken de biri sizi görmeyecek. El ayak çekildikten sonra kalacaksınız. Kur farkı etkisi Tabii GMSTRF'de kur farkı gümüşün ons fiyatı ve dolar TL kuru ile doğrudan ilişkili. Gene fonumuzda da FMG fonumuzda da gümüşün ons fiyatı ve dolar kuru doğrudan ilişkili. Gene fizikide de aynı şekilde. Net getiriye baktığımızda alım satım makası çok düşük şeyde borsa ETF'inde GMSTRF'de stopaj avantajı var. Yüksek net getiri potansiyeli var. Yıllık yönetim ücreti de çok düşük, 0,47 oranında. Şeyde fonda hem stopaj yüksek %17,5 hem de yönetim ücreti %2 civarında. Avantajı yüksek net getiri potansiyeli, yani burada net getiri 17,5 stopaj var, 2'de yönetim gideri var. Burada net getirisi şeye göre borsa ETF'ine göre GMSTFR'ye göre çok daha az. Şeyde ise makas yüksek, alım satım makasında fiziki gümüşte kuyumcu komisyonu, saklama maliyeti, riski getirisi falan. Teknik analiz imkanına baktığımızda teknik analiz imkanı borsa ETF'inde, gümüş ETF'inde var. Borsada işlem gördüğü için grafik ve indikatörleri kolayca uygulanıyor. Şeyde sınırlı fonumuzda FMG'de teknik analiz sınırlı, orta seviyede, anlık fiyat grafiği değil fon fiyatı üzerinden takip ediliyor. Şeyde grafik takibi spot piyasa verisiyle takip ediyor fiziki gümüşte. Firma güvenliğine baktığımızda QM şeyde yüksek, bu GMSTRF'de QNB portföy takas bank güvencesi BIST denetimi var. Şeyde fonlarda da gene QNB portföy güvencesi SPK denetimi var. Gene yüksek firma güvenliği. Şeyde fiziki gümüşte firma güvenliği çok düşük. Satıcı ve kuyumcu güvenilirliği önemli. Sahtecilik riski var. Fiziksel karşılığa baktığımızda fon portföyünde fiziki gümüş tutuluyor. Katılım hassasiyeti için önemli. Gene pardon, GMSTRF'de fiziki gümüş tutuluyor. Fon portföyünde de fiziki gümüş ve türevleri tutuluyor. Doğrudan elde tutulan bir varlık normal fiziki gümüşte. Risk değeri gene şey yüksek borsa ETF'inde. Fonda da yüksek 6 ve 7. Fiziki gümüşte de hemen hemen aynı dostlar. Şimdi şeye bakalım. Mesela Fon aldığımızda, FMG fonunu aldığımızda Sharpe oranlarına bakalım. Sharpe oranı 2.34 mesela. Bu Sharpe oranına göre birin üzerinde olması fonun olumsuz getirinin üzerinde iyi bir getiri sağladığını gösteriyor. Yüksek olması alınan her bir risk birim başına getirinin yüksek olduğu anlamına geliyor. Yüksek, iyi yani. Düzeltilmiş Sharpe 3.62 getirinin risk ayarlı olarak daha iyi olduğunu gösteriyor. Bu da iyi. Betası 0.65. Bu da piyasa oynaklığına göre daha az oynak olduğunu gösteriyor. Gümüşün hisse senedi piyasasından daha az korele hareket ettiğini veya fondaki nakit tahvil tutulmasının oynaklığı azalttığını gösteriyor. Fiziki gümüş alfa 0.12 fon yöneticisinin piyasa getirisine göre ek değer yarattığını gösteriyor. Pozitif yani FMG'nin alfa değeri yönetim stratejisine göre iyi yani fiziki gümüşün alfası 0 çünkü yönetim yok. Sortino oranı 5.09 sadece olumsuz yönde alınan risk var. Aşağı yönlü risk başına getiriyor ölçüyor. Yüksek olması aşağı yönlü risklere karşı fonun çok iyi getiri sağladığını gösteriyor. Bu yatırımcının en çok önemsediği risk. Aşağı yönlü risk 12.76. Sadece negatif getirilerin standart sapması. Fiziki gümüşte bu risk doğrudan piyasa riskiyle aynı. Maksimum kayıp 12.33. Fonumuzun FMG fonunda geçmişte görülen en büyük düşük. Fiziki gümüşte de bu doğrudan gümüş fiyatının düşüşüne eşit. FMG evet. Şeyler dostlar bu şekilde. Şimdi yansıtmalı grafiklere bakalım. Daha detaylı incelemeye başlayalım.
Sevgili dostlar merhaba. Şimdi gümüşle ilgili haberlere de bir bakalım. Hindistan'da tükendi, Londra kilitlendi, gümüş piyasası nasıl çöktü diye bir haber var Okşen'de. Festivalden kaynaklanan yoğun talep olmuş. Yatırımcı akın etmiş. Dolar düşüyor diye, dolar endeksi düşüyor diye küresel gümüşe talep artmış. Londra piyasası felç olmuş. Fiyatlar 54 dolara fırlamış. Bankalar geri çekilmiş. Stoklar tükenmiş. Gümüşte 45 yıldır görülmeyen panik yaşanmış. Yani gümüş yükselecek diye söylüyoruz dostlar. Yani 2 aydır konuşuyoruz. Neticede gümüş alan kazandı. Görüyorsunuz. Burada bununla ilgili haberler var. Bu haberleri istiyorsanız okursunuz dostlar. Bakın gümüş arzındaki sıkıntının ana kaynağı güneş enerjisi panelleri. Gümüş sanayide kullanılıyor. Tarife korkusu da var. Ama yatırım tavsiyesi değil dostlar. Eğitim, araştırma, bilgilendirme videosu. Gümüş talep ediliyor.
Dünyada en az gülen, en az öğrenen ülke Türkiye mi değil mi bilmiyoruz. Bu haberi okumadım. Abone değilim çünkü. Selçuk Şirin olmuş. Abone olan varsa okusun dostlar ama biz kahkahadan yanayız. Arkada ne yazıyor? Bugünün tekrarı gülümse. Gülümsediğimiz zaman, kahkaha attığımız zaman rasyonel düşünmeye başlıyoruz. Strese girdiğimiz zaman asık surat, öfke, bağırtı, çağırtı olduğu zaman da beyin devre dışı kalıyor. Ve biz yatırım yaparken para kaybediyoruz dostlar. Yani yatırım yaparken para kazanmak için kahkaha atacağız. Sık kahkaha atacağız. Çok güleceğiz. Piyasaların yönü Perşembe günü belli olacak dostlar. Piyasalar, Merkez Bankası, herkes faiz toto oynuyor. 100 puan mı, 150 puan mı? Yani ben nereden bileyim, yap da göreyim ben diye bir şarkı var. Biz de bekleyip göreceğiz. Bizim için fark etmiyor dostlar. Biz faiz aynı da kalsa, faiz düşse de, faiz çıksa da biz para kazanmaya devam edeceğiz. Çünkü piyasayla inatlaşmıyoruz. Piyasanın yönüne doğru hareket ediyoruz dostlar. Şimdi borsada hangi hisseler öne çıktı bir haber var. En çok yükselen ve düşen hisseler Margün Enerji %13 yükselmiş. Işıklar Enerji Yapı Holding %20 düşmüş. Ne diyelim yani, yapacak bir şey yok. Biri çıkıyor, biri iniyor. Ya bizim borsamızda dostlar maalesef dolar bazlı da TL bazlı da aşağılardayız. İnşallah siyah kuğular yerine beyaz kuğular çıkmaya başlar. Ticaret savaşlarında yeni gelişme, ABD ve Çin gümrük vergileri müzakereleri için Malezya'da buluşacak diye bir haber var. Bu ticaret gerilimi çözüm için yürütülen müzakerelerin yeni turu gelecek hafta Malezya'da yapılacak deniyor. Yapın kardeşim, yani yapın da anlaşın da dünya rahat bir nefes alsın. Tarife restleşmesi, limanlardan her gün yeni bir haber. Trump gece rüyasında görüyor, sabah yeni bir şey çıkıyor. Yok ben senden yağ almayacağım, şunu almayacağım, bunu almayacağım. Yani sen bunu bir günde buraya gelmedin ki, 50 yıllık serüven var. 50 yıldır sen bütün üretimini Çin'e kaydırırsan, Çin'de bütün üretimi, dünyanın bütün üretimini ele geçirsen, şimdi ne yaparsan yap, nafile yani. Çin raconu kesecek bana göre.
Evet dostlar. Bakalım. Emtia piyasasında karışık seyir, yatırımcının odağında ABD enflasyonu. ABD'de açıklanacak enflasyon verileri ve FED'in para politikasında etkileri ne olacak, bunu bekliyoruz. Altındaki yükseliş 9. haftaya taşındı. Yani ne olacak? Faiz düşecek. Para basacaklar. Tekrar enflasyon olacak. Tekrar enflasyon patlayacak. Tekrar sıkı para politikası. <laughs> Yani sonra tekrar, yani aynı filmi 50 yıldır aynı filmi bütün dünyada göre göre biz seyrede seyrede bıkmadık. Ama bu oyuncular aynı filmi tekrar tekrar bize seyrettirmekten de biz bıktık, onlar bıkmadı. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Burada dostlar altının şeyi var. S1 altın sertifikasının bu grafiği. Bakın Ichimoku ve RSI görecelik endeksi, Ichimoku bulutu, bu Japonların Ichimoku bulutu, yani içinde 4-5 tane farklı şey barındırıyor. Gösterge barındırıyor. Onun için bir an tek bir bakışla çok şeyi görebilme imkanı var. Burada mesela neleri görebiliyoruz? Burada fiyatların tekrar yükselme eğiliminin devam edeceğini nerelerden ya yükselme eğiliminin nereden devam edeceğini görebiliriz. Bir kere fiyatlar kırmızı ve mavi çizginin üstünde ise yükseliş devam edebilir. Bu yeşil çizgi fiyatların üstünde de gene yükseliş devam edebilir. Fiyatlar bulutun, Ichimoku bulutun üstünde ise yükseliş devam edebilir. Böyle gidiyor dostlar. Ve RSI'ye baktığımızda RSI'de aşırı yükselme belirtisi var. Geçmişte de bakın aşırı yükselmeler olmuş. Aşırı yükselme demek oradan düzeltme yapabilir demek. Gümüşte de zaten düzeltme, Cuma günü biraz düzeltme yaptı. Bu devam edebilir veya etmeyebilir. Bekleyip göreceğiz dostlar. Yapacak bir şey yok yani. ABD'de Obama Care sağlık sigortası süspansiyonun uzatılması için süre daralıyor diye haberimiz var.
Investing.com'da. Bu Obamacare neden önemli dostlar? Bu hem orta gelirli hem dar gelirli olan Amerikan vatandaşlarına sağlık konusunda sübvansiyon yapılıyor. Bu Obama'nın çıkardığı Obamacare yasası. Bu sübvansiyonların uzatılmasına Demokratlar aynen uzatılsın diyor. Trump ve Cumhuriyetçiler karşı çıkıyor. Bu yüzden de hükümet kilitlendi. Her gün oylama yapıyorlar ama 5 tane daha demokratlardan ikna etmeleri gereken senatör var. Cumhuriyetçiler ikna edemedi. Bu her gün oylamaya devam edecekler. O 5 tane senatör ikna edilene kadar ya da anlaşana kadar. Ama iki taraf da anlaşmaya yanaşmıyor. Bakalım dur bakalım ne olacak demiş atalarımız. Burada dostlar GMSTRF yani Borsa Yatırım Fonu, Borsa ETF Yatırım Fonu, Borsa ETF olarak az evvel anlattığım GMSTRF'nin fiyat grafiği var. Gün içinde eksi 3 düşmüş. Cuma günü düştü. Bir haftada 7 yükselmiş. Bir ayda 25 ve bir yılda 98. Şeyin 102 idi fonumuzun. Bu da 98 ama bunda stopaj yok. Onda 17,5 stopaj var. Ve bunda yönetim ücreti çok düşük. Orada %2 yönetim ücreti var. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Büyüklüğü de 32 milyar. Burada gümüşün, spot gümüşün gene fiyat grafiği var. Görüyorsunuz fiyatlar bulutun üstünde ve yükselmeye devam ediyor. Nasdaq'ın şeyi var dostlar. Burada Nasdaq'ın gene fiyat grafiği, teknik analizi var. Görüyorsunuz Nasdaq'ta gene bulutun üstünde fiyatlar. Mavi çizginin altına inmiş ama kırmızının üstünde. Yeşil çizgide fiyatların üstünde. Şeyde RSI'de olumlu bölgede. Bir problem yok gözüküyor. Burada da BIST 100'ün grafiği var dostlar. Bakın BIST 100'de aynı Ichimoku bulutuyla bakıyoruz gene. Bakın yeşil çizgi fiyatların altında, bu olumsuz.
Mavi çizginin altında fiyatlar, bu da olumsuz. Ichimoku bulutun altına düşmüş fiyatlar, bu da olumsuz. RSI'de diplerde. Yani buradan dönebilir BIST 100. Şu mavi çizgi, şu kırmızı çizgiyi geçtiği zaman bir miktar alınabilir. Yatırım tavsiyesi değil, eğitim, araştırma, bilgilendirme videosudur. Bulutun içine girdiğinde bir miktar alınabilir. Bulutun üstüne yükseldiğinde fiyatlar bir miktar alınabilir. Ve bu yeşil çizgide fiyatların üstüne çıktığında son alımı yapabilirsiniz. Yani BIST 100'e ayırdığınız fonla, BIST 100 fonlarına ayırdığınız tutar için bu şekilde bir strateji izleyebilirsiniz. Burada da gümüş serbest fonu FMG'nin gene şeyi var. TEFAS sayfası burada görüyorsunuz. Burada da gene teknik analizine baktığımızda fiyatların kırmızı mavi çizginin üstünde olduğunu görüyoruz. Şu yeşil çizgide fiyatların çok üstünde. Burada MACD de var. MACD de mavi çizgi, kırmızı çizgi yukarıda. Şeyde bakın ne kadar yukarıda. RSI'de 93'te. Aşırı alımda. Bu tabi bu yeşil çizgide fiyatların çok üstünde olması da tercih edilmez. Biraz yakın olsa daha iyi olur. Çünkü bu makas bir süre sonra kapanacaktır diye düşünüyorum. Yani bir düzeltme sağlıklıdır diye gümüşte düşünüyorum. Burada FVT sitesinde gene gümüş ETF ile ilgili bilgiler var. Gene gümüş fonu, FMG gümüş fonu ile ilgili FinTables'ta bilgiler var burada. Bakın fon toplam değeri, yatırımcı sayısı 7063, nakit girişi çıkışı 1 milyar 381 milyon. Fonun toplam değeri 7 milyar 601 milyon. Böyle gidiyor dostlar. Evet. Burada da şeyleri var. FVT'de gene QNB Portföy Gümüş Serbest Fonu'nun buradaki size az evvel anlattığım risk analizleri ve 2 ayda da negatif getirmiş. Dostlar bakın, para kazanmak için gümüş fonu alacaksınız, FMG alacaksınız ama dikkat edelim. Yani 2 ayda da negatif getirmiş Şubat ve Nisan aylarında. Yani serbest fonların riski yüksektir. Yani almak için 1 milyonların üstünde varlığınız olduğunu şey yapan beyan eden bir şey imzalıyorsunuz. Onun için dostlar serbest fon, eğer siz bunu bugün aldım yarın kazanayım diye böyle 15-20 gün sonra, bir ay sonra, 2 ay sonra ihtiyacınız olan bir parayla bunu almayın dostlar. Bir yıl en az ihtiyaç duymayacağınız bir parayla yatırım yapın. Çünkü serbest fonlarda risk yüksektir. Bu da gümüş de şeytanın metalidir. Bir gün %5 çıkar, ertesi gün %3 düşer, %7 çıkar, %9 çıkar. Böyle onun için çok sert hareketler yapar. Yani tansiyonunuz yükselecekse, şekeriniz yükselecek, uykularınız kaçacaksa sakın bu fonun yanından bile geçmeyin. Mevduata paranızı yatırın. Ünlü yatırımcı Warren Buffett demiş ki şey demiş, borsa demiş, sabırsız olandan sabırlı olana para transferi. Bir de dostlar ben burada anlattım diye gümüş almayın. Başka kaynaklardan da araştırın edin. Kararı kendiniz verin. Eğer bir karar verdikten sonra da kimse kimsenin karına zararına ortak değil. Eğer finansal okuryazarlığınızı ilerletmek istiyorsanız bir karar verdiğinizde başkasını suçluyorsanız hiçbir şey öğrenmemişsiniz demektir. Kendinizi suçluyorsanız yolu yarılamış demektir. Eğer hatalarınızdan ders alıp da tekrar o hataları yapmayacak yeni stratejiler geliştirdiyseniz finansal okuryazarlıkta epey yol almışsınız demektir. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlığımıza sahip çıkalım, paralara sahip çıkalım, kendimize iyi bakalım. Görüşmek üzere.